Selamünaleyküm arkadaşlar. Yılbaşının ilk günü, yani bir Ocak iki bin yirmi ikiye girdik. Bu arada her hepimizin, her birimizin, hepimizin gelecekteki günleri hayırlı olsun, sağlık, sıhhat ve de başarılar diliyorum. Bugünkü video görselimizde sekiz buçuk H P beş yüz on şanzımanı var. Bunun sıkıntısı ise buraya doğru mazot kaçırıyor. Bakın. Mazotun nereden kaçırdığını ise hava vurarak tespit ettik. Hava vurduğumuz zaman şuradaki bakır pullar var. Onların olduğu yerden kaçırıyor. Bu boruyu sıkmak fayda etmedi. O bu sebeple bir de öğrenci çocukları okuldan alacağım için sahibinin başka bir testeresi vardı. Onu da yaptım, gönderdim. Çocuklar da okuldan alacağım için işi bıraktı. Bunlarda iki tane alüminyum pul burada var. İki de bakır pul altta var. Bunları değiştireceğiz. Bu pullar hamdır, yumuşaktır. Sıktığınız zaman ezilir. Boşlukları doldurarak sızdırmayı öğrenir. Birkaç kere sök tak yaptıktan sonra değerlerini kaybediyorlar. Bunun için bunları değiştirmeniz gerekiyor. Eğer zorlarsanız cıvata kırılmasına sebep olursunuz ya da yalanma yaparsınız. Bu yüzden zorlamayınız. Belli bir yere, yani yeteri kadar sıktıktan sonra tutmuyorsa o pulları değiştirmeniz gerekiyor. Bazı araçlarda ise o pullar sebebiyle hava yapma yapıyor. Traktörler mesela buradan geçiyor, hava alıyor, hava yutunca motor çalışmıyor. İşte bu pulları değiştireceğiz. Evet, şimdi mazotu vakumlayıp boşaltacağız. Litre içine fazla basınçtan söküp takana kadar mazot boşalabilir. Zaten pek mazot yokmuş da burada boşaltmış galiba. Tabi boşaltmış. Depoyu dolu sandıydık. Neyse ki boşmuş. Evet, şimdi bunu sökeceğiz.
Evet, alüminyum, en üsttekiler alüminyum pullar. Sertleşmişler bunlar da. Biraz bu tarafa eğim vereyim. Mazot gelme. Bunu sökme için fazla yeni sökmeyeceğiz. İsterseniz egzoz sökebilirsiniz. Egzozu hatta mazot borusunu da sökebilirsiniz öndekini. Tabii o şekilde olur. Bakın pullar bayağı ezilmiş, bayağı. İşi neredeyse işi de hep bitmiş. Evet, eski alüminyum pulu kesip atacağım. Sertleşmiş, artık pek bir şey tutmaz. <clears throat> Aynı puldan maalesef ki bakır alüminyum. Parçanın içinde burada bir yay var. Yayın altında misket var. Aynı şekilde diğer tarafta da yayın altında misket var. Üzerinde yay var. Bu yayı takarken düşmemesi için hafif bir gres koyabilirsiniz.
Mazotun geri ileri kaçmasına supap görevi yapıyorlar. Yani pompa depoya gider. Pompa bastığı zaman mazotu geri depoya kaçmasın diye buradaki tutar. Ee, e, tahliyeye giden mazot da geri gelmesin diye enjektörden falan buraya buradaki supap iş yapar. Her ikisi de iş yapıyor bu şekilde. Evet, alüminyum pullarını takıyoruz. Bu yay tabii düşmez bu şekilde. Düşerse eğer bir şey temiz bir güzel bir gres koyarsınız, tamamlanır. Bunun mazot borusu kapağı yeni değişmiş ama şey yapmamışlar. Pullarını değiştirmemişler. Bu sebeple mazot sızdırıyormuş. Sahibi sızdıran mazot sebebiyle mazot da boşaltmış. Ben de mazot var sandım. Zaten sızdırıyordu yine de. Hava vurmuştum. Yani az bir şey, çok az bir şey sıkabildik. Sonra hava vurduk. <clears throat> Hava vurma sebebi bir daha temizleyip baktık, mazot yine kaçırıyor. Sahibi kalsın yap sen bunu dedi. Tamamladık. Şimdi diğerini de bakır pul. Bunun küçükleri sadece bir alüminyum pul kalmış. O yüzden bakır pul, pul takacağım.
Alttaki somunu on yedi anahtar, üsttekini ise on iki anahtar sıkıyor. <clears throat> Böylece tamamladık. Bir litre mazot doldurup deneyeceğim. Mazot doldururken süzgeçli huni kullanıyoruz. Bunlar motorlu testereler için de geçerli. Süzgeçli huniler kullanılmalı. Hatta birçok girişimci, üretici süzgeçli huni yapmalı. Tabii çok satar, küçük olsun, motorlu testerelere göre olsun yeter. Ben de koydukları bidonlar sıkıntılı falan çıkıyor. Sıkıntılı falan çıkıyor. Benzin filtrelerin tıkanmasına sebep oluyor. Beklenmedik bir anda benzin filtre tıkanıyor tabii. Havayı vurdu. Bu taraf kuru görünüyor. Şu anda mazot sızdırmasına dair bir belirti yok. Tabii yaptığımız işlem sonucu motoru çalıştırmalıyız. Yoksa tarlaya gidince çalışmazsa sıkıntı olur tabii.
Evet arkadaşlar, sonunda sekiz buçuk H P motorun mazot sızdırma olayını hallettik. Ve sizler için nasıl yapılır görüntüledik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.